Tavuklarımızı böyle e, düdüklü tencerenin içine koyuyoruz arkadaşlar. E, kapağını kapatacağım. Bir güzel pişmesini bekleyeceğim. Tavuklarımı düdüklüden aldım arkadaşlar. E, bu tarif için yalnızca iki tane but yeterli. Tavuk suyunu da kenara aldım. Bunun yanında e, kapya biber, dolma biber, isterseniz siz sivri biber de kullanabilirsiniz. Bir adet havuç, e, bir adet orta boy soğan ve bir çay bardağı da şehriye kullanacağız arkadaşlar. E, ayrıyetten de bir yemek kaşığı da tereyağı kullanalım. Fazla da koymayalım çünkü tavuk suyumuz da yağlı olacaktır. E, soğanı isterseniz tavuğu haşlarken de koyabilirsiniz. Benim gibi e, çorbayı kaynatırken de koyabilirsiniz. Ben bütün olarak koyacağım. Sadece aroma versin diye arkadaşlar. Doğramayacağım. Bunu da söyleyeyim size. Şimdi hadi başlayalım. Öncelikle e, bir yemek kaşığı tereyağımızı tenceremize alıyoruz. Tenceremizin altını yakıyoruz. Daha sonra bunun üzerine e, rendelenmiş havuçlarımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Havuçlarımızı yağımızla kavuralım. Havuçlarımızı soteledikten sonra doğramış olduğum kırmızı biberle yeşil biberini tencereme aktarıyorum. Ve soteleme işlemine devam ediyorum arkadaşlar. Biberleri de soteledikten sonra arkadaşlar bunun üzerine bir buçuk yemek kaşığı un ilave edeceğim. Bunu da bir güzel kavuralım. Hep beraber bütün malzemelerle birlikte. Ve daha sonra ayırmış olduğum tavuk suyumu döküyorum. Şöyle bir karıştıralım.
Ve şimdi e, bu kaynasın arkadaşlar. Daha sonra şehriyelerimizi ve tavuklarımızı ilave edeceğiz. Böyle yaklaşık bir on dakika kaynatıyoruz arkadaşlar. İyice kaynasın. Biberlerimiz e, ve havuçlarımız pişsin. Kaynayan e, suyumuzun içine bir çay bardağı arpa şehriyemi ve tavuklarımı ilave ediyorum. Tavukları böyle diktim arkadaşlar. Tavuklarımı da ilave edelim. Aroma versin diye şöyle bütün soğanımı içine atıyorum. Daha sonra bu soğanı alacağım içinden. Şöyle karıştıralım. Ara ara karıştıralım ki e, arpa şehriyelerin dibi böyle tutmasın arkadaşlar. Çorbamın içine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Damak zevkinize göre tuz miktarını artırabilirsiniz. Daha sonra karabiber ve pul biber ekliyoruz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı kadar da pul biber ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Baharatları damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Çorbam pişti. Servis tabağına aldım arkadaşlar. Kışın içebileceğiniz şifa deposu bir çorba arkadaşlar. Hastalıklardan korunmak için e, mutlaka yapmalısınız. Pişman olmazsınız. E, videomu buraya kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selametle.